yedi Nisan Pazartesi günü yirmi üç Mart'tan bu yana süren tutukluluğuna, İmamoğlu'nun tutukluluğuna itiraz edilmiş. Avukatlar işte Fikret İlkiz, Mehmet Pehlivan, Tora Pekin ve Hasan Fehmi Demir İstanbul onuncu Sulh Ceza Hakimliği'ne itiraz dilekçesi vermişler. Tabii birçok gerekçe var. Uzun uzun da yazıyor, e, haberlerde de var ama şöyle özetleyeyim ben. Dilekçede ceza soruşturmasının en temel zorunluluklarından birinin işte yer, tarih ve zaman dilimiyle belirlenmiş fiile suç oluşturan sonuç arasındaki nedenselliğin ve bu sonuca sebebiyet veren failin somut olgulara dayalı apaçık bir şekilde ortaya konulması gerekliliği olduğu vurgulandı. İşte bu gerekliliğin de sağlanmadığını ifade ediyorlar özellikle. İşte isnat değil iftira başlığı üzerinde durmuşlar. kırk sekiz, daha doğrusu kırk altı sorunun on yedisi kimliği gizli tanık anlatımından diye vurgu yapıyorlar. Tanık kendi yorumunu tanıklık olarak yine söyleyemez, anlatamaz diyorlar. MASAK raporlarıyla alakalı yine bazı tutarsızlıkları ifade etmişler bakış açılarına göre. Ve tüm beyanlarımızda tek başına kanıtlar nitelikte diyorlar. Siyasi bir sonuç olduğunu ifade ediyorlar. Şimdi Nurdan Hanım biraz kitabın ortasından sormak istiyorum. Şimdi bu gidişat, bu atmosferde hani Taci Hanım da az önce hatırlattı. Mesela o Saraçhane toplantıları kayyumun önüne geçti öngörüsünü söyledi. O zaman mesela böyle bir gidişatta hem işte birlik beraberlik mesajı da verildi dediniz. İmamoğlu serbest bırakılır mı?
Şimdi geçmişten bu yana okursak e, bırakmazlar. Şimdi serbest bırakacak olsalardı zaten tutuklamazlardı.
Bırakmazlar. Hmm.
Bu seçenek var.
Ama hani atmosfer de değişti, C H P'de birlik bütünlük sağlandı, mitingler düzenli yapılacak.
E, şimdi kendi biz hak, hukuk, adalet gözüyle bakıyoruz.
Evet.
Bir de karşı tarafa geçip onların gözüyle bakmak gerekiyor. Ben şimdi onların gözüyle genelde biz bazı şeyleri ters okumaya başladık artık. Tersten gitmek gerekiyor. Onların gözüyle bakarsak e, Ekrem İmamoğlu'nu serbest bırakırsak o daha da büyür. Zaten biz onu yok etmeye çalışırken onu tamamen büyütmüş oluruz mantığıyla düşünülerek ben hiç e, şu aralar öyle bir şey beklemiyorum. Tabii ki hukuken e, dosyanın içi boş. O boş dosyaya göre itirazlar yapılıyor. Doğru. Kaçma şüphesi yok. E, ve büyük bir şehrin belediye başkanı ve tamamen hukuksuz orada kalmasının hiçbir anlamı yok. Ama bu anlamsızlıklar en başta da vardı. Yani bu yola çıkarlarken vardı yani. Ee, öyle bir e, ya yakın değil.
O yüzden yakın zamanda beklemiyorsunuz. Bu kurultaydaki birlik sonucu da mı durumu değiştirmez?
Hani bu itirazın e, cevabı e, bırakalım olmaz yani.
Peki.